Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Pes exTReme iki bin on altı, daha doğru aslında exTReme iki bin on altıda oyuncu kariyeri açacağız. Futbol yaşamına gelelim. Yani efsane olun. Yeni. İsmimiz E D N G Sero olacak. Kanalımızın adı. Orta seviye oynayacağız arkadaşlar. Çünkü şey, yani oyuncu kariyerinde çok pas vermedikleri için falan gol atamıyoruz. Eklikler falan kullanmayalım. Orijinal oyuncu Avrupa. Türküz tabii ki de. Tam da Türkiye'nin üstüne gelmişim. Hemen oyuncu adımızı seçelim. Oyuncu adı E D N G Sero. Maç anlatım adını geç. E D N G ailesi saçma olur. E D N G yazalım sadece. Tamamdır. Görünüme gelelim. yüz ayarlanmış diyelim. Vardı burada çünkü benim beğendiğim birkaç tane. Tabi sakal olmasın. Ben kendim yapacağım. Yok, onu beğenmedim. Yine aşağı. Şu güzel. Kulakları geç. Sakala gelelim. Sakal türü nasıl olsan in aşağı. Şu iyi gibi. Bayağı bir koyu olsun. Kalınlık. Saçımız siyah. Saçımızı da siyah yapacağız. Saç stili kuru, kısa, orta, uzun. Hayır tabii ki kısa olsun. Bu iyi. Yukarı değil aşağı. Hayır, yukarı, yukarı olsun. Sol. Sol bence. Aynen. Bu iyidir. Böyle kırpılmış. Kırpılmış. Tür. Şöyle. Saç rengimiz siyah olacak.
Evet. Tamamdır. Forma stili. Krampon. En sevdiğim yer. Krampon kesinlikle Nike giymeliyiz. Nike'ların olduğu yere gelelim. Sırayla Nike'lara bakacağız. Benim aldığım ayakkabıdan varsa eğer onu seçeceğim. Çok güzel bir ayakkabı. Ve evet var. Benim aldığım ayakkabı. Şunu seçeceğim. Bant. Sağ sol her ikisi. Beyaz. Ayak bileği bandı da açık. Oyuncu eldivenleri kışın giyilir. Renk siyah. İç tight. Yaz kapalı, kış kapalı. Tişört kolu yaz kısa, kış uzun. Tişört eteği dışında. Çorap uzunluğu standart. Uzun kollu içlikler kapalı. Tamamdır. Evet arkadaşlar, görünümümüz de bitti. Şimdi hareket. Şunları zaten ezberledim artık. Hepsini üç. Nedense böyle denk geldi. Beğendiklerimin hepsi üç. Free kick değil tabi. Aynen, serbest vuruş. Yok, köşe vuruşu beşmiş de serbest vuruş. Tamam. Penaltı. Bu nasıl ki? Gol sevinci. Rastgele. Bir sürü gol sevinci var. Takla yok mu ya? Bu iyi. Diğeri bir olsun. Tamamdır. Oyuncumuzu da oluşturduk. Fırsatçı golcü. altmış dokuz oldu. Evet, lig seçimi. P T T birinci ligi seçeceğim arkadaşlar. Süper Lig seçersek fazla şans bulamayız. Ama P T T birinci ligde her maçta şans buluruz diye düşünüyorum. Seçelim. Acaba hangi takıma gideceğiz? Bakamayacağım. Ve Adanaspor ile sözleşme imzaladık arkadaşlar. Aslında inanmaz, inanmazsınız ama takımın Adanaspor olacağını içimden tahmin etmiştim. Adanaspor'la, Adanaspor'dayız.
Takımımız hayırlı olsun. Ne diyelim? Hemen maça gidelim. Takımımıza elli bir futbolcu olacağız diye tahmin ediyorum. İlk maçımızda Göztepe ile. Bu arada arkadaşlar yamada bir hata var. Göztepe'nin amblemi maçın içine, maçın içine girerken değişik gözüküyor. Bugün ilk on birdeyiz galiba. Okumadım orayı da. Evet. İlk on bir almışlar. İlk maçımız da hayırlı olsun diyoruz buradan. Biraz sesini kısalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi amblem Hac yazıyor. Ama Göztepe. Yani ona aldırış etmeyin. Bir de P T T birinci seçeceğime videodan önce karar verdiğim için şeye e, skor vartı da P T T birinci yaptım. Hemen şuradan kamera türünden de değiştireyim kamerayı. Orta mesafe. Açı böyle iyi. Tamam. Pas atalım. Pasta oynayalım da. Yani takımımız için tabii pasta isteyeceğiz yani. Aç içeri. Hadi be, açabilseydik çok tehlikeli olacaktı. Hemen topu almaya gidelim. At pasını. Hadi be, orada geçmeseler önüme o top ben de gideceğim. Çekeceğim şutumu, gol. Arkadaşlar oyuncu kariyeri olduğu için spikerlik yapmayacağım. Gol yemeyelim. Uzaklaştıralım. Yanlış tuşa bastım bu arada. Yemin ederim salağız yani. Bıraktık orada top, tutmadık. Kaleciye de döndük. Hoca faul. Adam hayatıma kayıyordu. Hoca senin aklın nerede hoca? Faul mü? Ne yaptık be? Bu hocalar hep taraf tutuyor zaten bu oyunda. Pas.
Alırız o topu hadi. Hoca bir şey yok. Bayağı bir follü daldım aslında, çaktırmayın. Dalga mı geçiyorsunuz? Flemings. Alma topu Gosso. Mehmet Erdem. Kaybettiniz demeyin. Ya geçirin o pası. Çevir içeri. Neyse. En azından içeriye çevirdik. Şut dışarı. İyi de vurduk ama çok bastık. Özür ileri. Hadi be, kaybetmesem orta açacağım orada. Gol, at, gol atacağız. Ben orada mıyım? Oraya atıyorsun. Aldık. Çek şutunu. Ya çektirmediler ya. Sinir oldum. Bir de alalım o topu. Çok yaşayayım. Daha benim videolu çok günlerim olacak. Çok yaşayayım ben. Bak ikimizin ortasına atıyor topu. Rakibe pas atıyor.
Şutumuz dışarıya gitti. Şu kamerayı düzeltelim, şutların nereye gittiğini göremiyorum. Kamera türü sağ kenarı olsun. Hay Allah'ım. Bak o, o golü yeseydik var ya, yılın golü seçilirdi. Alırız. Yalnız toplu zamanda faul yaptım, kırmızı kart yiyebilirdim. Ondan çıktı. Bak beni almış oyundan ya. Hangi tuştan hızlandırıyor oldu? Heh tamam. Hızlandıralım da videoda zaman geçmesin. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. E, maç bitince başlatacağım tekrar. Arkadaşlar maç bitti. Şimdi ikinci maçımızı da oynayalım. Skorlara bakalım. Ya da bakmayalım. Bize ne? Hmm. Arkadaşlar bir dakika tuvalete gidip geleceğim. Videoyu durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Hastaydım, ondan gittim. Hemen maç günü. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'la oynuyoruz. Bugün ilk on birdeyiz. Maça da başladık hemen. Oyun ipuçlarını okudum da. Hemen başlayalım maça. Video uzamasın. Bu bugün iki maç yapacağız. Yani bu son maçımız bugün. Yani her videoda iki maç yapacağız. Teknik direktör kariyerinde de hep iki maç yapıyorum zaten. Ya alırız yani. Alalım bir zahmet. Hadi be, kaybetmesek.
Nereye atıyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Alanzinho. Peşindeyiz adamın. Neyse devam et hoca. Heh. Önümüz boş. Şut! Nereye vuruyorsun? Kameramana geliyordu top. Çok heyecanlıyım. Belki de ilk golümü atacağım bugün bu maç. İnşallah ilk golümüzü atarız. Top boşta kaldı. Ee, hemen alalım topu da. Ben de o. Çok iyi pas attı. Ben de orta. Orada vursalar çok iyi bir atak ve gol. Az önce çok iyi de gelmiştik. Yalnız bana kim at, kim attıysa o pası çok iyi pas attı. Ve yetişemez. Vur! Üst direkten dışarı. Olsun. Olsun, bu maç bizim. Magistalar da çok iyi yani. Kojic. Ya orada pas atacağım. Niye alıyorum ki yani? Ayıp değil mi şimdi pas atacak adamın ayağından topu almak? Hoca faul var ama artık. Hoca, hoca şike yapıyor hoca. Ondan çıktı. Orada ne oldu öyle? Adam takla falan attı galiba.
Şu kafa. Çek oradan şutunu. Gol be. Helal olsun. Adam iyi gol attı. Helal olsun Mehmet Sak. Biz atladık ama olsun. Sonuçta bir sıfır. Şampiyon olur. Süper Lig'e çıkarsak çok iyi. Bu takımdan Fenerbahçe'ye, Real Madrid'e falan gitsek. Arda Turan gibi Türk yıldız. İkinci yarıda inşallah gol atarız. Teknik direktörün gözüne gireriz. Çok iyi olur yani. Gol be! Biz attık işte. İşte bu. Skorboard iki sıfır gösterdi. Günün golleri bir. Kim yaptı o asistanlığından öpmek istiyorum şu an. Helal olsun. Pas atsanıza ya. Rica etsem pas atabilir misiniz? Yiyorduk yalnız. Yalnız daha ilk kez kalemize kadar kalemize şut çekebildiler. Çok şaşırdım. Bu kadar ezik mi Büyükşehir Belediyespor Gaziantep? Aldık yalnız topu. Çok güzel. Bir de asist yaparsak çok iyi. Hadi be. Aruş. Yenal Tuncer. Kojic. Bak orada pas istiyorum, kim oynuyor ya? Heh, atın mı? Of. Nereden çıktı o yırtık çoraptan çıkan baş parmak gibi? Geldi oraya. Oyna hemen kaleci. Nereye gitti ya? Oyna. At o pası. Şut. Dönen top. Tamamlayamadık.
Hadi be, atamadık pası. Çek şutu. Uf, girmedi. Gir-, girseydi çok güzel gol olurdu. Offside'deyiz. Pasına kurban oldum. Ne, ne güzel pas attı öyle ya. Hayatımda aldığım en güzel pas. Hayatımda aldığım en güzel hediye gibi. Lafa bak. Dakika seksen üç. Büyük bir ihtimal teknik direktörün gözüne girdik çünkü seksen üçüncü dakikaya kadar bizi oyundan almadı. Oh be, yiyorduk. E, aslında iki sıfır da yemeyelim yani, averajımız olur. At pasına asist yap bu sefer. Olsun. Kafa dışarı. Dakika doksan artı dört. Ve maç bitti. Adanaspor iki sıfır kazandı. Bir gol bizim. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like butonuna ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.